Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süpermarketin birinci bölümüyle sizinle birlikteyim.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ablam da benim yanımda.
Evet, şu kötü mü?
Çok kutu ben ne bileyim, bana niye soruyorsun?
Hı.
Soru ne?
Doğru ya. Aa,
Ay, ha, ona koymayı biliyordum ben zaten.
Aa.
Öğretmene gerek yok. Orada büyükçe yazıyor.
Ben lan ha.
Biliyorum. Tamam, bitti galiba. Seni çöpe atacağız.
Ama insanlar şu an niye gelmiyor markete?
Ne nadir bir insan ya. At.
Çünkü market hazırlanmamış.
Doğru. Açmadım ben markete o yüzden.
Ya. Kırmızı tablo açmamış.
Yok, dışarıda open yazdım.
Yeşil tablo açmamış.
O yüzden açık olsun.
Ne?
Birisi gelsin. Hanımefendi.
Oha yani.
Burada ne güzel mısır gevreklerimiz var. Alın bu mısır gevreklerini. Yani evet.
Düşürüyor, almıyor ki su.
He.
Su düşürüyor, almıyor ki su.
Fiyatı. He, bu kadar olsun. <laughs> Bana ne lan?
Hanımefendi, hanımefendi düşürüyor.
Ha, ucuza görmüş, nasıl kapmış görüyor musunuz?
Hanımefendi almıyor ki, düşürdü o.
Tamam.
Görmüyor musunuz?
Ucuza gördün değil mi? Hmm, ben seni bilirim.
Lan erkek,
Kaç T L vermem gerek ben sana?
erkek kızın götüne niye bakıyor?
Bir ne? Oğlum kasada bekliyor deli kız.
He.
Orasını ben liçlerim biraz.
Doğru ya.
Ya dur.
O zaman niye yere bakıyor?
doksanın e, reset, ha resete basmışım ben o yüzden.
Hı. Şaka da bakıyorum.
Onu da...
Aa, bir tane daha
Bak, doktoru kızdırıyorsun.
Ay da.
verdi.
Oğlum yine reset yaptım. Ne? Ne resetmiş ya? İnsanlar bekliyor. Gelin lan. Aslında ben liçlerim.
Oha ya, ne kadar insan var.
<laughs> Siz çok güzel bir alışveriş yaptınız.
Ehe.
O yüzden sizi yine bekleyeceğiz.
Ehe.
Daha pahalı ürünler alınız.
Ehe.
Diyorum.
Ehe.
<laughs>
Ehe. Ehe. Neyse şu kadar yaptım.
on sekiz.
O ne ya?
Yok da bir dakika çıkayım.
İnsan şakalandı ama elli.
Yok. Ne oluyor lan? Açtık bir dakika.
Şu ne lan?
Burada şunu kapatmamız gerek çünkü artık ürün kalmadı. Evet, ürünümüz kalmadığı için sizi kapatıyoruz.
Evet. Ehe. Yani ehe.
dokuz T L vermem gerek benim sana şimdi.
Aha yani.
Ya o, reset. Reset. Ama gerçekten reset yani. Bu kadar para nasıl oldu?
Kıza bak. Kadın kalmış. Erkekler kalmış.
Erkekler kalmış. Ne?
Tırnağına bakıyor ya.
Ha.
Hanımefendi buraya bakır yapmaya gelmediniz. Gelin de bir tane almış bu da.
Şuraya bakın yapma değil mi hanımefendi? Tırnağınıza niye bakıyorsunuz?
Ablam. Ne diyorsun lan sen?
E yani ne diyorsun ya? Bakabilirim işte tırnağıma.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Arkadaş bir şey oldu ama neyse.
Ben hiçbir şey demedim abla.
Hadi galiba evet.
Aa, bu yeni mi? Ehe.
Ya yine gel. Arkadaşlar burada çok sorun olacakmış gibi geliyor bugün.
Evet.
İnşallah olmaz.
Ehe.
Sana da öyle geliyor mu?
Evet.
Neyse inşallah doğru çıkmaz. Evet. Şimdi biraz bu bilgisayardan bir şeyler satın alacağız.
İşte mavi şey var.
Bundan alalım, ondan.
Falan var.
Hem senden de bir senden de.
Yak var.
Her şeyden bir aldık. Sonra buraya girelim.
Oha yani.
Eee, aa, çok çokmuş, çokmuş. Neyse. Bunları görmedik. Bunları görmedik. Bunları görmedik. Bir dakika arkadaşlar. Bunun yerini birazcık değişmek istiyorum. Buraya koyamayız. Şimdi seni döndürmek olmuyor.
Ee, babacığım gelmişti, o yüzden dediklerden geldim.
Seni çöndürmek lazım.
Sen dedi.
Tamam.
Lan söndürsene ha.
Şöyle.
E, ne yapıyorsun?
Şuraya koydun mu? Koymadım ben.
Ehe.
Aa, bu ne lan?
<laughs>
Evet, tamam. Şurada şöyle duracak. Evet, tamam.
Oh be.
Şimdi bakalım kutulara gelmiş mi? Bir dakika. Ben kutu satıverdim.
Ehe.
Gelmemiş.
Gelmemiş.
Ben almadım mı? Ay.
Aldın ama geliyor şu an.
Satın aldım aldım. Kalsın kalsın. Bu. Bu aldım.
Kalsın. Gel.
Ama gelmedim.
Kutu ne?
Market, market.
Babam ben çıkıyor bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz. Evet arkadaşlar, kutularımız geldi.
Arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Alalım bunları.
Evet, devam ediyoruz da.
Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Open açıyoruz. Bu ne? Bu. Bu ne lan?
Bok musu? Bok mu?
Aç, aç.
Bok.
Ya niye atıyorsun? Nimet bu, nimet. Al şunu ya.
Bok musu? He nimet. Lan doldu.
Krem şanti. Şurası seni de atalım çöpe.
Nereye atıyordun sen? Çöpe atsana.
Attım zaten çöpe. Alacak değilim.
He.
Bu da su. Bunları ortaya mı koysam?
Bunlar
Bunları buraya koyacağım. Yan.
nasıl lan?
Su değil bu.
Yak.
Fullendi de sana bakalım. Bence bitmiş senin içindeki. Dört tane kalmış. Ya keşke hepsi bitseydi. Ben onun için almıştım. Hepsi
Hemen karar vermeniz lazım.
Hemen yapıyorum.
Atamıyorum.
Atamıyorum. Atamıyorum.
Tamam burada burada. Aferin ben yaptım ama neyse.
Bu ne?
Hmm.
Bu ne ya? Mavi.
Çok tane seni atabiliriz. Pardon.
Lan tam da düştüler.
O ben
Aslında aha.
seni de
Yemek bebeler için. Ne?
ha bunları alıyorum.
Ne gözden döküyorsun mal mısın?
Fiyatları yazacağım. Biraz şöyle taslayacaklarım neyse.
Ne yiyorsun yani?
Neyse neyse. Fiyat yazacağım. Bu ne lan?
Ama
yirmi kuruşluk bir şey mi olur?
saçların gözüme giriyor şu anda.
Evet. Şu kadar yeter. Seni beğenmiş. Bunun değil. Oğlum seninkini alsana, ben seninkini. Bu ne lan? on T L dokuz yedi, bu kadar yeter. Şimdi marketimizi açalım. Aa bir dakika. Senin fiyatını ben yazmamıştım ya. Fiyatsız durmuştum bak. Gelecektiler, bunu alacaktılar. Bu ne lan? Ben şöyle bu kadar yeter. Biraz daha nasıl market büyüsün. Ben bunlara zam getirmem. Zam getirdim birazcık eşyalara. Oğlum gelsenize. Gel hanımefendi.
Gel.
Evet. Çok bekliyorum.
Gel, gel, gel.
İnşallah her şeyi alır. Yani her şeye kendi fiyatına. Bu ne lan? Bir tane bir şey aldı geldi benim üstüme. Bir daha bir tane bir şey alıp benim üstüme gelirseniz sizin öldürürüz.
Öldürürüz. Ya adam öldürsek de bizi tanıyor da.
Hmm, böyle bir dakika ne oluyor? Arkadaşlar bu videoda çok reklam geldi. Bu yüzden de özür dileriz. Değil mi abla?
Ne? Evet.
Ne böyle bir dakika çıkalım. Buradan ışık yok mu? Yok. Akşam kapatacağız demek ki. Orada varmış. yirmi beş T L. Sen onu nereden buldun lan? Bize de ver. Oğlum şaka yapıyorum. Ben fakir değilim. Bak.
Bir yerde bir erkek ne diyor? Sana laf verdi erkektim.
Hep erkek geliyor. Hayır veriyor. Buranın da ilçeyebilirim.
Ne bak. Evet arkadaşlar topluyoruz. Ablam bir daha kötü söz derse ben onun şeyini bilirim.
Aşağıda şokolat mı var?
Abla sus! Sus! Ben sana ne dedim? Bu ne lan?
Aşağıda şokolat mı var gerçekten?
Ee, reset.
<laughs>
Olmadı olmadı olmadı, bir dakika.
Aşağıda şokolat var bak. Yani o şokolat değil.
Aa, ne kadar abartmışım. Allah senin cezanı. Ben bunu veremeyeceğim arkadaş. Reset. Aa, kanka bak. Buradan değil. Buradan beş T L veriyorsun.
O kara kapı niye var?
Buradan da bir T L veriyorsun. Oluştuk ya. Ben ne bileyim kanka, iki saattir bekliyor. Saat geç oldu. Allah senin cezanı vermesin. Oğlum veriyorum, niye almıyorsun ha?
Oh be.
Al. Çabuk olmamız gerek.
Ee,
Özür dileriz.
yani.
Yani bir salak vardı da o yüzden oldu.
Lan ışıklar sönük da şimdi yandı mı?
Hmm.
He.
Kanka bak.
Zaten yanık.
yirmi iki T L not sıfır sekiz.
Onu sular ne? Yine yeni bölüm.
Reklam yok hala ben benim. Bir dakika arkadaş. Burası. Burası. Burası niye açılmıyor? Neyse.
Neyse.
Neyse neyse.
Neyse neyse.
Bunu da son satışımızı da yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz.
Ehe. Bir de kırmızı ve e, mavi olsun.
Neyse. Neyse. Bir de bekliyor bak, biliyor musun? Bir de bekliyor.
Bir de soruyor. Evet, bir de bekliyor.
Kanka. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu manzarada da videomuzu bitiriyoruz. Bay bay.